Merhaba o bizden biriciler. Bu videom size yeni aldığım cep ışığını yani RGB LED Pocket Light'ımı tanıtacağım. Ben bu ışığı Neon 1'den 300 lira civarları ya 290 lira mıydı öyle ya 290-300 lira civarları fiyata aldım. İşte bu yemek videolarımda, yeni videolarımda ya daha böyle karanlık alanda daha bir stüdyo amaçlı çekimlerde kullanacağım bir ışık olacak bu diğer ışık desteklerimle beraber. Yani işte yani sonuçta kamera hareket edeceği için sonuçta bu da bir ek destek olacak. İşte 48 LED ışığı var. 3000 6500K ısısı. 13 tane efekti varmış özel olarak. Paket. Çok popüler bir ürün bu oldu bu aralar. Yani sürekli karşıma çıkıyordu, bir alıp denemek istedim. Yani fiyatı artmadan. Eksen konu işte böyle renk panelleri falan var. Yani bir sürü çarçurt özelliği var gibi. Bunun yanı sıra bir de bir tane telefon aparatı aldım. Yani üzerine takmak için hem mikrofonu hem bu ışığı. İşte üzerine takıp da böyle dolaştırmak üzere. Daha sonra zaten video sonunda da hepsini böyle bir beraber takılmış şekilde göstereceğim. Zaten bu videoyu da daha önceki videomda tanıttığım wide angle kamerayla çekiyorum. Yani şöyle ikisini beraber yan yana gösterebiliyorum bunu. Bu fark olarak daha önceki çekimlerime göre. Daha balık gözü olarak tabii. Tabii bunu muhakkak şarj etmem gerekecek bu ürünü. Sonra da işte birkaç test videosu çekerim. Ürünümüz bu. Başka Special Effects On power on off. Ben biraz bununla oynayayım aslında. Ondan sonra tekrar devam edeyim videoya. Yani işte videoda böyle şey etmek olmasın. Zaten pil de takmam gerekecek buna. <laughs> Onun haricinde ben şey göstereyim. Şu diğer ürünü de açayım da.
Bunu da yanlış hatırlamıyorsam böyle 150 lira civarlarında almıştım. 150, 200, 170 lira civarlarında. Jmary markalı. Hiç. Açıkçası bu hani şeylerde, holderlarda bu kadar para vermeye gerek silim görmüyorum ben. Yani bence böyle daha ucuz, sadece yani plastik bir aparat kafi gibi. Yani yeter ki takılabiliyor olsun her şey. Ama bunun neresi şey edecek? Şunu şöyle çıkartıyorum herhalde. Tık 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 tık. Şunu şuraya takacağım. Şu ışığı da herhalde böyle takılıyor. Yani gerçi daha ışığı bile hiç denemedim. Pilini takmadım ama yani nasıl takılıyor görmek istedim. Telefonda ortaya getiriliyor. Yan tarafa da şöyle bir tane mikrofon takarım. Yani bu şey uzatmalı mikrofonlardan. Neyse şimdi ben bu şey aletimize bir tane pil bulayım. Evet arkadaşlar, iki tane kalem pili taktım. İki tane büyük kalem pil. Küçük sanıyordum ben. İşte şu arkasındaki yuvarlak kısmını açıyoruz aletimizi. Ve onu böyle şey çevirerek böyle ışığını arttırıyoruz.
Işığını artırıyor. İşte yeşil ışık var burada. M'ye basıp şunu değiştiriyoruz. Ancak ışık böyle hiç belli olmuyor. Ben o yüzden diğer ışıkları kapatıp karanlık bir dur. Evet arkadaşlar, şimdi ışıkları kapattım. Açtım, mavi ışık. Şey diyor. İşte bunun M tuşuna basıp ışığın rengi değiştiriliyor. Ve şu arkasından koyuluk açıklık azaltıp çoğaltılıyor. İşte pembe, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil ve açık mavi, koyu mavi, daha koyu mavi, daha da koyu, pembe, bir çingene pembesi, daha böyle açık bir disco, böyle daha şey renginde, magenta renginde bir pembe, kırmızı. İşte öyle. M'ye basılı tuttuğumuz vakit o zaman bir şey oluyor. Beyaz ışık, yani flash ayarı yapılıyor. Sürekli basılı tutunca da azaltıp çoğaltılıyor. Yani içindeki bu ışıklarda oynama oluyor. Yani ışık ısısı herhalde değiştiriliyor böyle yapılarak. 3 saniye basılı tutunca da eski şeyine geri dönüyor. Ondan sonra F'ye basılı tutunca böyle yanıp sönme, flash yanıp sönmesi oluyor. Tekrar basılı, yani bir saniye basılı tutunca gene işte hızı değişiyor onun. Ve değişik hızlarda.
Birkaç tane, bir 12-15 tane modu var. Biraz karışık geliyor ama zamanla alışılır. Yani daha böyle herhalde korku filmi çekmekte falan çok işe yarar bu. Kanımca işte böyle renk değişimi falan. Kılavuzunda yazıyor kaç tane modu olduğunu da şimdi hatırlamıyorum. Böyle çeşitli çeşitli modları var. F'ye basınca tık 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 tık. Disco gibi. O mesela bir erotik film çekerken falan böyle daha böyle hani Gaspar Noé miydi adamın adı? Şimdi yönetmenin ismini hatırlayamadım. Bu Irreversible'ın yönetmeni. Ya da Enter the Void falan. Gaspar Noé'ydi galiba. İşte onun filmlerindeki böyle efektler gibi. Fransız yönetmen. Irreversible zaten bilirsiniz. <laughs> Neyse, konuyu değiştireyim de. İşte böyle mavi efekt, kırmızı efekt, değişen renk efekti. Galiba hepsini göstermiş oldum. Ben bunu eski haline getireyim. Yani standart renk şeyini. Böyle işte arkadaşlar. Tabii bir iki tane deneme yapmadan da olmaz. O yüzden yani çekim provası yapacağım yerlerde de deneyeceğim bunu birazdan. O zaman hadi bakalım. <laughs> Hey. İşte kameramız hazır. Şimdi gelsin bakalım çekimler.
Evet, o bizden biriciler. Şu an yazlık evimizdeyiz ve gece oldu. Geceliğin bu ışığı deneyeyim dedim ben. Şimdi açıyorum. Ya en güzel gece anlayacağız nasıl bir sonuç verdiğini. Şimdi normal beyaz ışık tutuyorum. Uzaktan bir yerden de havai fişekleri atılıyor ha. Hafiften de yağmur yağıyor. Neyse, renkli ışığa geçireyim. Mora geçirdim. Böyle. Bu arada ışığın farkını, yani kapatınca ışığın ne kadar aydınlattığı belli oluyor. Şöyle yani. Pembe. <laughs> Şimdi daha pembe yaptım. Kırmızı. Tam korku filmi oldu şimdi. Gaspar Noé filmi. <laughs> Sarımtırak. Ben buna bir wide angle takayım aslında. Evet, daha geniş açı çekiyorum şu an. Şu aparatı da takmış oldum sonuçta. Yeşil. Mavi. Ya açık mavi. Ben eve gidip artık denemeye de devam edeyim. Işık denemelerine. Bütün özelliklerini gösterdikten sonra zaten videoyu bitiririm. İşte. Şöyle şuraları da tutayım. Böyle diye böyle bir şey fırlarmış. <laughs> En güzeli bu herhalde. Böyle Blair Cadısı gibi film çekmek üzere. Şöyle evi de dolaşayım hafiften. Hatta yukarıda çıkacağım. Yukarı kata. Selçuk Vine. Vay. Mavi ışık tutuyorum ama böyle çok güzel çıkıyor. Şu ana kadar hiç çalıştığını görmemiş olduğum şöminemiz bu da. <laughs> Tabii şimdi bu evin tarihçesinden de bahsetmek istemiyorum. Artık başka bir videoda bahsederim ondan. Ama yakında burada da filmler çekmeyi düşünmüyor değilim. Kısa filmler yani. Evet, diğer ışık özelliklerine geçeyim ben şu. M miydi, F miydi artık hangisi karıştırdım ama. İşte soldaki tuşa bastım, basılı tutup da böyle renk geçişleri yapıyor. Tık tık tık. Tık tık tık. Ohohoho. Tam böyle bir sanki canavardan kaçar gibi. Tık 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 mesela şöyle merdivenlerden çıkayım. <laughs> Ya ben bir de şu an hafif korkmuyor değilim. Tam korku filmi gibi yaptım. Bu Rec filminin sonu gibi. Sonunda gibi hissediyorum kendimi. En üst kata çıkıyordu ya kız. Oradan da sonra dolaptan bir kız çıkıyordu. Hani böyle haberlerde bahsedilen böyle kız. Duvarlardaki, gazete haberlerindeki. Evet, bütün ışık efektlerini denedim gibi burada da. O zaman ben aşağı inip video montajına geçeyim hafiften. Siz de görüşlerinizi bildirin YouTube'da bana. Hadi bakalım o bizden biriciler. Görüşmek üzere.